Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Hayırlı cumalar. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Trabzonspor takımımızdaki son gelişmeleri aktaracağım. Dün birkaç yerde Sikan menajeri Trabzon'a davet edildi haberleri vardı. Bu doğru bir haber miydi? Bunu biz sizlerle beraber paylaşacağız. Santrafor ve kanatta oynayan Wesley Seyit adı geçiyor, konuşuluyor. Orada bir detayımız var. Artı Uğurcan Çakır için Dursun Özbek'ten de bir flash açıklama geldi. Yani bizi de ilgilendiren bir açıklama, işin süreciyle alakalı. Onu değerlendireceğiz ve devre arasında transferde Trabzonspor takımımızın biliyorsunuz oyuncularına taliplerin gelmesi bekleniyor. Burada alınmış olan bir karar var. Çok önemli bir karar. Artı güzel de bir müjdeli haberimiz var. Dün canlı yayında bunu konuştuk ama bunu da bu videoda ekleyeceğiz. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi sizlerden rica ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim olağan genel kurul toplantımızın tarihi 6 Aralık olarak açıklandı. Bu kesinleşti tarihi. Tabi buradaki toplantıda özellikle Papara Park çevresindeki ticari alanların kullanımı, Trabzon ve İstanbul'daki arsaların projelendirilmesiyle alakalı delegelerden yetki istenilecek. Öte yandan bütçe, kulüp ve bağlı şirketlerle ilgili de ekonomik konular genel kurulda tartışılacak. Yani çok önemli bir genel kurul bizi bekliyor. Geleceğimizi inşa edeceğimiz, kararların alınmasını beklediğimiz bir genel kurul olacak. İnşallah olur diye düşünüyorum. Güzel işler yapılıyor. Bu sene bir havamızı yakaladık gibi duruyor. Sahada da yakaladık, saha dışında da yakaladık. Allah bozmasın diyelim. Bunu bir tarafa koyup futbola dönelim. Şimdi Dursun Özbek özellikle Uğurcan Çakır transferiyle alakalı şöyle bir cümlesi var. Benim dikkatimi çekti. Hemen karşınıza getirelim istedim. Dün yapılmış bir konuşmaydı ama ben tabii biliyorsunuz bir seyahatteydik. Ondan dolayı bugüne bırakmak zorunda kaldım bazı detayları. Uğurcan Çakır karşılaştırma yapılması gerektiği zaman transferde söz edilen kalecilerin hepsinin üzerinde bir kaleci. İsteyerek, beğenerek yaptığım bir transfer ve ileride de Galatasaray'ın kaptanlığını vereceğim bir kaleci dedi. Benim sezon başlamadan evvel beğendiğim ve Galatasaray'ın kalesine bir gün Uğurcan'ın teslim edilmesi gerektiğini düşünen kişiyim. Sanki diyor son gün bu işin peşine düşmüşüz gibi bir algı var. Transfer başladığı günden beri Trabzonspor ile konuşuyorduk diyor. Bakın bizim başkanımız şöyle söylemi vardı diye hatırlıyorum ben. Masaya gelmez olmaz. Dursun Özbek transfer başladığı günden itibaren diyor Trabzonspor'la konuşuyordum diyor. Ben bu işi son gün bitirmedim. Hani sanki son dakika bir para verdi de aldı gibi bir algı yapıldı diye bir söylemi var. Dursun Özbek'in bu söylemi de önemli. Ben diyor transfer başladığından beri pazarlıklarımı yapıyordum. Son gün bırakmadım. Böyle düşünüyordum. Aldım, koydum kaleme diyor. Böyle bir açıklaması var. Bunu da sizlerle beraber paylaşmak istedim.
Şimdi bizim yöneticimiz Nevzat Kaya değerli büyüğümüzün bir sponsorluğu olmuş herhalde Galatasaray'la. Sizler de bana da yazıyorsunuz bununla alakalı yorumun ne diye. Şimdi şöyle bir durum var. Hani bizim yöneticimizken Galatasaray'la sponsorluk anlaşması yapmasını doğru bulmayanların olduğunu görüyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Yani burada bir ticari var. Burada bir ekonomik bir şirketin ekonomik durumu söz konusu ve bu şirket evet Trabzonspor'a zaten her dönem yardımda bulunuyor. Her dönem destekte bulunuyor. Trabzonspor adıyla da biz onları tanıyoruz. O da ayrı bir durum tabii. Ben hani ya Trabzon'a da veriyor, destek veriyor. Ya çok güzel. Bizim şu an görüştüğümüz Nevzat Kaya olsun, Nevzat Aydın değerli büyüklerimiz, başkanlarımız olsun. Böyle çok isim var. Trabzonspor olmasa Ertuğrul Doğan olsun. Trabzonspor olmasa tanıyacak mıyız? Hiçbirini tanımayacağız abi. Hiçbirini tanımayacağız. Hayatımızda tanımayacağız, geçecek gidecek. Ama kulübümüze gelip destek olun, kulübümüze gelip bir şeyler yapmaya çalışan bu kişileri de değerli kişiler olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla zengin Trabzonlu var. Yani ben birçok insan tanıyorum ama 3 tane, 4 tane, 5 tane dönüyor kulübümüzün etrafında ve onlar bir şeyler veriyor. Biz onları Trabzonspor sayesinde tanıyoruz ama bir şeyler yapıyor bu insanlar. Onun için onları değerli görüyorum. Onlar bizim için değerliler. Ama Nevzat Kaya otomobil firması var abi. Bütün otomobilini bütün kulüplere satabilir. Bütün kulüplerle sponsorluk anlaşması yapabilir. Bu şirketiyle alakalı bir durum. Ben bunu kötü bir şey görmüyorum. Yani Trabzonspor takımına araba satmadan para veriyor. Orada sponsorluk vermiş. İşte onu açıyor da vermiş. Bir açıklama yapmışlar. Onu ben de gördüm. Ben bunda kötü bir şey görmüyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorum da kendisini de tanıyorum. Ne kadar iyi niyetli, ne kadar Trabzonsporlu gerçekten kalpten destek veren Ertuğrul Doğan'dan sonra ikinci sırada çok büyük desteği olan bir kişi olduğu için de bana göre çok normal. Ticari hayatında ya siz düşünüyor musunuz bu Trabzonspor takımımızın bugüne kadar yapan yöneticileri ben Trabzonsporlulara mı satıyorum diyor sadece ürünlerini veya Galatasaraylı başkandan, Ali Koç'tan, ondan bundan oturmadılar mı abi? Oturdular. Ertuğrul Doğan da belki oturdu onlarla iş yapıyor. Nereden bileceğiz? Adam kendisi sponsorluğunu açıkladı zaten. Sosyal medya hesaplarında var. Onun için bunu çok büyütmememiz lazım. Bunu çok uzatmayacağım da. Bana göre çok normal arkadaşlar. Adam ticaret yapıyor. Adamın ticaretinde Galatasaray'a nasıl sponsor olduğunu sen yönetsin. Buna girmeye bile gerek yok bence. Hiç alakasız bir durum. Bize yapıyor mu yapmıyor mu? Ki bize kat kat yapıyor. Ertuğrul Doğan'dan sonra ikinci sırada adam destek veriyor. Bunu da unutmamamız lazım arkadaşlar. Onun için bu konu bence çok konuşulacak bir konu değil. Sikan konusuna gelelim. Menajerler arkadaşımız. Dedim ki abi dedim yabancı menajeri de olduğu için Sikan'ın bir yerli bir yabancı menajeri var. Türkiye ayağı da var. Oradan buraya gelirken Türkiye'de bağlantılı gelmek zorunda kalıyorlar maalesef. Türkiye'de böyle de bir durum var.
Şimdi dedim ki abi dedim Sikan dedim hani menajeri davet edildi, yalan dedi. Böyle bir şey yok dedi. Biz dedi şu an dedi Sikan'la alakalı herhangi bir takımla, herhangi bir kulüple, herhangi bir kişiyle görüşmedik. Evet, Almanya'dan bir teklif bekleniyor ama o da gelmedi. Dün gene söyledim. Ve dün canlı yayından sonra da dedim ki arayayım bir daha teyit alalım dedim. Çünkü Sikan'ın menajeri Trabzon'a geliyor haberleri var. Böyle bir şey yok abi. Kesinlikle bizi ne arayan var, ne soran var, ne git diyen var, ne gel diyen var diyor. Bakın Sikan aşağı, Sikan yukarı. Bu kanalda Sikan'la alakalı gideceği zaman öğreneceksiniz. Burada sizlere ilk defa vereceğim o bilgiyi. Ama şu an oyuncunun ayrılışıyla alakalı herhangi bir hareketlilik yok. Hamburg'dan bir teklif, Kocaeli Spor'dan bir teklif. İspanya'dan da getirebilirse menajeri getirecek durumlara göre. Eğer ararlarsa, İspanya ile görüşmüyorlar şu anda. Ama ararlarsa onu da söyleyeyim. Bunlar da teyitli bilgiler olarak. Çünkü menajeri çağrıldı Trabzon'a diye bir haber var. Bugün yine çıkar diye tahmin ediyorum. Sizler bunu duyduğunuzda menajeri çağrılmış Sikan'ın diye heyecanlanmayın. Şimdi bir diğer detayım. Biz Olay olsun, Batagov olsun birçok oyuncumuzla alakalı ciddi anlamda transfer istekleri var. Bir de bu arada müjdeli haberimizi de konuşacağız. O dün konuştuğum için sona bırakıyorum. Burada şöyle bir durum oldu arkadaşlar. Kulübümüzden ben bunu zaten sizlere söylemiştim. Bir karar alındı demiştim. Transferde devre arasında transfere kapattık. Kadroyu bozmayacağız düşüncesi var demiştim. Bugün bizim gene bir yerel medyamızda yapılan haberlerde şöyle bir haber var. İşte Olay, Onay, Pina, Felipe Augusto gibi isimlerin devre arasında takımdan ayrılmasını yönetim kurulu istemiyor. Çok büyük bir teklif gelirse o zaman bir masaya oturalım düşüncesi var ama onun dışında kulüp hedefleri doğrultusunda yerleri kolayca dolmayacak futbolcuların ayrılmasına sıcak bakmıyor. Yaz transferde ama bunları oturup konuşabiliriz düşüncesi içerisinde olduğunu ve 5 futbolcuya birden izin çıkmayacağı söylenmiş. Bu 5 futbolcu Augusto, Pina, Olay, Folcarelli ve kimdi? Bakıyorum Pina dedik, Olay dedik, Inao dedik, Christ Inao dedik, Folcarelli, Batagov dedik. Tamam işte Felipe Augusto. Bu 5 oyuncunun çıkışına izin vermeyecek kulübümüz. Böyle de bir flash karar alındı arkadaşlar. Bu da bence önemli bir durum diye düşünüyorum. Arkasından şöyle bir durumumuz var. Hemen onu da açıyorum. Wesley Said haberimiz var. Wesley Said ile alakalı Trabzonspor takımımızın girişimleri hızlandı. 3 milyon euro bir teklif sunulacak haberleri var. Ben Wesley Said transferi çok anlamıyorum arkadaşlar. Yani çok benim aklıma yatmıyor. Bizim kulübümüzün, yönetimimizin yapacağı bir hamle gibi durmuyor. Acaba diyorum bu da bir Bu da bir zaman kaybı şey mi haberi bilmiyorum ama Wesley Said için hala haberlerin çıkması, dün yeni haberlerin çıkması orada da bir hareketlik olduğunu gösteriyor. Ama benim bildiğim kadarıyla da Wesley Said'le alakalı şu an bekleyeceğiz bakalım. Biraz daha olsun. Ben daha net bilgiler vereceğim. Bak, Bogan'ın adı geçiyor, Wesley Said'in adı geçiyor. Böyle tecrübeli birkaç tane adı geçiyor. Vareçen'in adı, Vareçen de yarış atı, onun adı geçiyor. İsimler gelmeye de başlıyor. Ama ben gene söylüyorum, genç oyuncular üzerinde görüşmeler devam ettiği için çok fazla aklıma yatmıyor. Bir tane detay vereceğim şimdi sizlere. Endoğa vardı biliyorsunuz. Bahis'ten içeriye girdi. Menajerinden bir açıklama geldi. Diyor ki yakın arkadaşı Samba onun adını o maçtayken telefonuyla bahis oynadı. Endoğa'ya dedim bu adamdan uzak dur, dinlemedi. Arkadaşı bana demiş ki, bana demiş 15 bin dolar verirsen ben demiş itiraf ederim demiş Endoğa'ya. Yoksa demiş ben demiş konuşmam demiş. Sen bana 15 bin dolar verirsen üstüme alırım demiş. Endoğa'nın böyle bir durumu olmuş ama bana biraz hikaye gibi geldi de bilmiyorum tabii ki de ne olacağını hep beraber görürüz. Bu benim biraz dikkatimi çekti. Onun için de gündemime aldım arkadaşlar. Dün Batagov biliyorsunuz Fatih Tekke'den bir açıklama geldi. Müjde bence, güzel bir haber. Çünkü beklentiden daha uzak deniliyordu. Dün bugün şimdi dün denedi. Dün denedi hatta, biliyor musunuz arkadaşlar? Dün denemiş ayağını. Bugün test edilecek deniliyor. Dün denemiş ayağını adam. Dün denemiş. Bugün sahaya çıkması bekleniyor. Eğer dün denediğinde problemi yoksa bugün sahaya çıkacak. Yani dün denemiş ayağını oyuncu. Dün sahaya çıkmış. İnşallah problem olmaz. Bu bizim için güzel bir haber, müjde bir haber. Çünkü beklenenden sakatlık artık geçmiş anlamına geliyor ki deneme aşamasına gelmişler. Ama Savic'in durumu da belli değil. Şöyle de bir şey duydum. Onu da bugün herhalde öğrenebilirsem öğrenirim. Savic'in de bu hafta sonunda ayağını deneme ihtimali var gibi bir durum var. Eğer öyle bir şey varsa bu da ikinci müjdemiz olur. İnşallah o da öyle, yani Savic bu maçı kaçırır büyük ihtimal. Ama bu hafta geri döner düşüncesi var Savic'te. Bence bu çok önemli bir durum. Çünkü bakın defans hattında ciddi problemimiz var. Ciddi eksikliğimiz var defansta. Çünkü şu an Okay oynuyor mesela. Dün basın toplantısında da gördünüz. Okay dün basın toplantısı yaptı. Bu Batagov'un durumu bana göre müjdeli bir haber. Batagov'un durumu. Bunu da hep beraber takip edeceğiz. Dün canlı yayında konuştuk ama canlı yayın farklı bir durum olduğu için çok fazla girmiyorum. Onun dışında arkadaşlar Okay'ın bir röportajı vardı. Özellikle olayla alakalı gelişimini takip ediyoruz ve bizi çok heyecanlandıran bir oyuncu diyor. Biz de elimizden geldiğince diyor ona destek olmaya çalışıyoruz dedi. Ona destek olmaya çalışıyoruz dedi. İyi bir oyuncu, gelişimine bakıyoruz dedi. Trabzonspor takımımızın genel durumundan bahsetti. Kendi durumundan bahsetti. Alışma sürecinden bahsetti. Yani Okay'ın röportajında çok ekstra bir detay yoktu. Benim için dikkatimi çeken en önemli detaydan bir tanesi olayla alakalı yorumuydu. Çok da uzatmayalım videomuzu. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.